Evet, Horma Kanyonu'ndayız. Pınarbaşı, Kastamonu. Böyle bir yürüyüş patika yolu yapmışlar ama biz oradan aşağı indik. Böyle geldik. Bu yandan. Şimdi aşağı köye ineceğiz. Şelalenin olduğu yere. Şöyle doğa içinde. Buradan devam ediyoruz. Aşağı tabii ki uçurum. Böyle göstereyim. Böyle bakın. Allah buradan geçmek yürek ister. Şöyle bir geçiş köprüsü yapmışlar. Güzel bir şey. Horma Kanyonu. Tamam. Kanyonda gidiyoruz. Annesi nerede?
Bilmiyorum.
Şöyle bir geriye bakalım. Hala da gidiyorlar yukarıya doğru. Tepemizde kayalar. Güneşi göremiyoruz şu an. Şuradan geçerken kafamız değiyor. Biraz eğilerek geçiyoruz.
Arabayı o yukarı geldiğimiz yere bırakıyoruz. Oradan aşağı böyle yürüyerek gidiyoruz. Tekrar minibüslerle arabanın yanına servis yapıyorlar. Tabii kişi başı 50 lira. Takside 290 lira. Evet, şurada bir bayan ağacı sallıyor. Onu bir kızalım bakalım niye sallıyor. Lütfen doğaya zarar vermeyelim lütfen. Lütfen. Ağaca çıkmak istiyorsanız başka ağaç buluruz. Tarzan'ın eşi neydi? Bu da Jane. Onlar da çocukları. Evet, doğayı kesinlikle şey yapmamışlar. Bu ağaçlar da yolun ortasına kalmış zaten. Kesmemişler. Güzel bir davranış, alkışlıyoruz. Bu ağacı da kesmemişler. Patika yolun hemen ortasından bitmiş. Evet, biraz güneş gözüktü.
Bunu herkese diyoruz. Lütfen çevremizi kirletmeyelim. Kocaman bir mağara var burada. Şu yukarıda delik var herhalde. Mağaranın deliği. Evet, Kastamonu Küre Dağlar manzarası. Evet, buradan devam ediyoruz. Tırmandık tırmandık, şu an inişe geçtik. Böyle Türk bayrağı asmışlar. Aslında helal olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, yosun tutmuş ağaç.